Evet, şu an dolmuştan indim. Dere Şelalesi diye geçiyormuş. Aslında Kürekli Dere. E, ama yerliler buraya Dere Şelalesi diyor. Öyle alışmışlar. Hatta Kürekli Dere dediğim zaman kimse şey yapamadı, böyle bir ne öyle bir şey mi varmış falan oldu. Şimdi buradan patikaya doğru çıkıyorum. Hava biraz kapalı. Çok hafif yağmur çiseliyor. Ama bakalım, göreceğiz. Problem değil. Her şeyimiz var. Ee, şimdi yukarı doğru tırmanacağız. Bakalım nereye çıkıyor burası da bilmiyorum. Şöyle bir patikadan çıkıyorum. Bakalım, göreceğiz, bilmiyoruz. Şu an bir yoldan çıkıyorum. Çantam inanılmaz ağır oldu. Yaklaşık yirmi kilo. Belki geçmiş de olabilir. Emin değilim. Yolun sonuna geldim gibi hissediyorum. Yani burada böyle bir boşluk. Etrafı boş. Ee, şu an nereden gitmem gerekiyor bilmiyorum. Yani buradan eğer bir yukarıda gidiş, yukarılar çok dik bir yamaç. Yani nasıl olur bilmiyorum. Şurla, şuradan yürüyeceğim. Şu patikadan. Bakalım nereye çıkacağız. Görelim. Bilmiyoruz. Burası güzel.
Tarpı buraya kurduk bu şekilde. Bunun altında ateş yakacağım bir tane. Şu kısımda oturmayı düşünüyorum. Ateşi tam şu köşeye, yani tam içeri gelmeyecek şekilde yapmayı düşünüyorum. İnanılmaz açım. Yolda sadece çorba içtim gelirken e, buraya. Onun harici hiçbir şey yemedim. Sabah da çok fazla bir şey yememiştim. Şimdi ateşimi yakacağım. E, odunlar zaten her yerde dolu, bir sürü odun var. Çok fazla e, uğraşmayacağım odun toplamak için. Hemen buraya ateşimizi yakalım. Yemeğimizi yapalım. Ondan sonra karnımızı bir doyuralım. Sonra yavaştan aydınlatmamızı çekeriz. Ee, sonra içeriği hazırlarız. Çadırın içini hazırlayacağım daha. Çantayı olduğu gibi boşalttım. Uyku tulumumu açarım falan filan. O zaman ben yemeğe kaçıyorum. Görüşürüz.
Aa, Yüzüme odun geldi ya. Böyle sapan gibi sekip yüzüme vurdu. Evet. Odunlar biraz ıslak ama problem değil, halledeceğiz. Yağmur hızlanmaya başladı. Ben de biraz üşümeye başladım. Birazcık ıslandım. Ee, şimdi odunları yavaştan kuruta kuruta küçük küçük ateşi yakacağız. Ee, ben de ısınmış olacağım. Çünkü biraz hem terlemiştim gelirken, buraya çıkarken çok terledim. Öyle böyle değil. Çünkü sırt çantam anlamadığım bir şekilde yirmi kilo oldu. O yüzden biraz sıkıntılar yaşadık. Şimdi böyle, aha çok güzel. Bunu böyle küçük parçalar halinde yapacağız. Şu an görüntü umarım iyidir. Telefon ıslanıyor. O yüzden içeri almak zorunda kaldım. Çıramızı da yaktık. Şimdi yaprakları hafif. Ateşi yakmaya çalışıyorum yaklaşık kırk beş dakikadır. Odunların hepsi sırılsıklam. Bayağı bir köz oluşturdum. Üfleye üfleye her tarafından yaş geldi. Şimdi e, odunları biraz daha böyle üst üste böyle dizdim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle üst üste hepsini dizdim. Altta köz var ama odunlar ıslak. Bir türlü tutuşmuyorlar yani. Bakalım bir şekilde tutuşturacağız herhalde. Bakalım, göreceğiz. Sonunda ateş kendine geldi. <laughs> İnanılmaz uğraştım bu ateş için. Ya odunların hepsi ıslak. Yapamıyorum. Hepsini şu ortada bir sürü e, odun parçası var, görüyorsun. Onların hepsini tek tek elimle soydum. İçeride bir e, böyle bir köz oluşmuştu zaten. Kor olmuştu alev.
Bu sayede artık içeriden sıcaklığı ala ala dışa dışa yanacak. Biraz daha büyüse zaten e, odunları sürekli koyacağım. Yansın dursun hepsi ya. Kurur kurur yanarlar bir şekilde. Ah, ateşimiz en azından biraz canlandı. Şimdi ocağa makarna suyu koydum. Ateşimizi de biraz yerleyelim. Üşümeye başladım çünkü. Ateş de böyle içten yanmalı bir şey yaptım. Göstereyim bir saniye. Etrafında böyle bir sürü odun var. Ee, içeriden içeriden yanacak. Biraz da üşümeye başladım. Ateş biraz harlansa kendime gelirim. Şöyle giyelim üstümüzü. Ateşi de böyle yakalım birazcık. Ha, tamam. Ah. Hava biraz soğuyor yavaştan. Ama iyi şu an için. Yani daha montumu giymedim. Daha gerekirse bir tane daha makarna artı bugün yemekte çorba var. Bu da kıtırlı domates çorbası. Bayılıyorum tadına. Bunu biraz daha harlayalım. Ee, şimdi yemeğimi yapayım. Ondan sonra yerken görüşürüz. Evet. Şu an çorbamı yaptım. İçiyorum, bir yandan makarna pişiriyorum. Güzel. Çorba en azından biraz daha sıcak tutacak beni. Üşümeye başladım. Ateşim şu an böyle tam canlı değil. Ondan dolayı biraz problem var. Bu kadarına şükür diyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Yani başka da <laughs> bir türlü olmuyor. Bakalım nasıl olacak, neler olacak göreceğiz. Saat e, saat şu an sekiz buçuk. on gibi falan, on, on buçuk gibi yavaştan ben yemeğimi yedikten sonra, ısındıktan sonra uyumaya geçeceğim. Uyuduktan sonra da güzelce bir uyku çekeriz artık, uyuduktan sonrası yok. Hmm. Çok güzel.
Günaydın, günaydın. Bayağı uyudum. İyi oldu. Zaten uykusuz çıkmıştım yola. Saat şu an on. Havada biraz e, soğuk. Kahvaltı yapacağım. Karnımı doyururum. Sonra toparlanırım. Dışarısı yağmurlu. Öyle. Evet, kahvaltımı yapacağım şimdi. Ya bak, sabahtan beri hava o kadar yağmurluydu ki. Onda uyandım, baktım bayağı yağmur yağıyor. Yani dışarı çıksam sırılsıklam olacağım. Zaten dışarıda yapabileceğim bir şey yok. Ateş yakamam, hiçbir şey yapamayacağım. Dedim yatayım biraz daha. Neyse uyudum. Şimdi saat bir gibi falan oldu. Ee, bayağıdır uyanığım. Dedim bir kahvaltı yapayım. İşte bir dışarıya baktım, hava aldım, geldim. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltımız güzel. Her şeyimiz var. Zeytin, peynir, yumurta, domates, salatalık, ekmek, her şey var. Bir kahvaltı yapalım güzelce. Ondan sonra buradan da yavaşça toplanırız. Bir kampın daha sonuna geldik. Bugün Bursa'da Uludağ'ın eteklerinde kamp yaptık. Buralarda çok fazla düzlük alan da yok. Zaten her yer böyle sık ağaçlar ve patika. Böyle yokuş bir yollar var her yerde. Brandamızı çektik. Altında ateş yakmaya çalıştık. Ateş çok güçlü yanmadı. Yani her yer ıslak çünkü. Hani bayağıdır yağmur alıyor burası muhtemelen. O yüzden her yer ıslaktı ya. Odunları yakmakta zorlandım. Ateşi başlatmak başlı başına zaten çok zordu. Ama bir şekilde küçük bir ateş yaktık ısınmak için. En azından ısınma ihtiyacımızı biraz da olsa karşılamış olduk. Yağmur yağdığından dolayı çok bir şey yapamadık maalesef. Dışarı çıkamıyorsun. Islanmak da istemedim. Ateşim yok çünkü kuruyamam. Eğer ıslanırsam, ne bileyim ayaklarım, pantolonum bir yerim ıslanırsa. Ateşimiz olmadığı için riskliydi biraz. Genelde brandanın altında, çadırın içinde vakit geçirdik. Gece zaten uyudum. Sabah kalktığımda da çok fazla <clears throat> yağmur yağıyordu yine. Hala çiseliyor ama sıkıntı yok. Şimdi yavaştan toplanacağım. Yemeğimi falan yedim. Burayı toplayacağım. Çantamı sırtlanacağım. Yolculuğa devam edeceğiz.
Evet, artık toplanma vakti. Çantamı topladım. Çadırımı da toplamaya başladım. Evet, şu an dönüş yapıyoruz. Yavaştan aşağıya doğru iniyorum. Umarım geldiğim yolu <laughs> bulabilirim, bilmiyorum. Emin değilim. Başka çaremiz yok. Bir şekilde bulacağız. Şöyle bu yukarıdan, yukarıda kamp kurdum gece. Şimdi aşağıya doğru inelim bakalım. Güzeldi ve bu orman da çok güzel. Rakım kaç buranın bilmiyorum, hiç bakmadım. İyi bakalım. Şu an için güzel oldu.